Uzun zamandır bütçeme uygun, aynı zamanda da sevebileceğim bir ev arıyordum. Ali Çiçek sayesinde yılın son gününde ben de ev sahibi oldum. Kendisine desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim.
Bir Türk lirasıyla bana daire satan Ven Gayrimenkul Ali Çiçek Bey'e yeni yılda huzur, mutluluk ve sağlıklar dileğiyle başarılarının devamını diliyorum.
iki bin yirmi bir yılında tapu ve veraset işlerinde bana yardımcı olan sevgili Ali Çiçek'e çok teşekkür ederim. İyi seneler dilerim.
Merhabalar, ben Hümeyra. iki bin yirmi bir yılında Ali Çiçek sayesinde bütçeme uygun ev sahibi olanlardan biri de benim. Buradan Ali Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum ve sizlere de mutlu huzurlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın.
Ali Çiçek sayesinde iki bin yirmi bir yılında evim satıldı. Ee, üç dört emlakçının senelerdir satamadığı evi Ali Bey sağ olsun üç senede sattı. iki bin yirmi iki yılında da kendisiyle başka işler yapmak dileğiyle diyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhaba. üç yıldır satamadığımız evimizi sevgili Ali Çiçek sayesinde satmış bulunmaktayız. Yine üç senedir aradığımız kendimize büyük bir evi Ali sayesinde kendimize bir ev satın alabildik. Gönlümüzce büyük. Ve kendisi emlakçılara karşı olan bakıcı, bakış açımızı tamamen değiştirdiğinden dolayı kendisini bir emlakçımız gibi değil, bir abla kardeş şeklinde çok sevmekteyiz. Dilerim bütün emlakçılar Ali Çiçek gibi olur. İyi yıllar, sevgiler.
Ali Çiçek'ten merhabalar. Buradan bana yakışır bir yılbaşı kutlaması yapmak istiyorum. iki bin yirmi bir yılında Mart ayında bu sektöre başlayan birisi olaraktan sizleri tanıdığım için, bana güvendiğiniz için, evinizin kapılarını bana açtığınız için çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ben sizleri tanıdığım için çok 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 mutluyum. Yani ne kadar mutluluğumu anlatmak istesem de az kalır yanında aslında. iki bin yirmi bir yılında umduğumuz olmayan, bizi üzen ne varsa iki bin yirmi iki yılında mutlulukla, huzurla, sağlıkla özellikle geçmesi dileğiyle. İnşallah bu sene isteyip de yapamadıklarımız önümüzdeki yılda, yani iki bin yirmi iki yılında gerçekleşir. Ben sizleri çok seviyorum. İyi ki hayatıma girdiniz, iyi ki bana güvendiniz ve ben de sizlere gerçekten bir kaliteli bir hizmet vermek istedim. Bunu da verebildiysem, sizlerin aklında ufak da olsa bir yer bıraktıysam ne mutlu bu da bana. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.